Getirin çocuklar. Götürün, götürün. Değerlendirebiliriz. Şu kısmı. Olur olursa şey yapayım. Bunlar, bunlar hangilerinin parçası? Çocuklar, ha, bu üst tarafa gelecek. Niye şapkası ne? Olay bu yani. Söyleyeceğim cümle bunlar yani. Fazla şeye gerek yok. Heyecanlanmaya da gerek yok. Şöyle yap. Şuradan sıfırlayın. Bir dakika. Hı, tamam. Tamam. Şunun zımparasının eksikleri var. Bunları tamamlayın şöyle.
Kullanılma e, imkanı olmayan, artık kullanılma e, durumu olmayan sıralar e, veyahut da üretimden artan, ebatları e, işe yaramayan e, atık malzemelerden onları değerlendirme adına e, kuş yuvaları e, yapmaya başladık. E, hem o malzemeler de çöpe atılmaktan ziyade yine geri dönüşüme kazandırılmış oluyor. Bu faaliyette bir, üretim var, iki, paylaşım var, üç, doğa var ve işbirliği var. Bu üç tane e, güzel e, öğe e, bu faaliyette bir araya geldi. Bunları alıp gideceğiz. Okullarında onlara hediye edeceğiz. E, boyama kısımlarını da onlara bıraktık. E, onlar yapsınlar diye. Bakalım nasıl olacak? Öğretmen ve öğrencilerimiz çok istekli. Kullanılma e, durumu olmayan bir parçanın yeniden geri dönüşümle çok işe yarayan bir malzeme haline gelmesi, hele de bunun kuş yuvası olması olayın anlam boyutunu daha da çok arttırıyor. Ve öğrencilerimizde geri dönüşüm bilinci oluşuyor. Bu da her yönden e, katkıdır. Her şey. Eğitimlerine de katkı. E zaten eğitimdeki en büyük amaç nedir? Öğrencilerimize bu bilinçleri kazandırmaktır. Bunu da bu projeyle yaparak, yaşayarak, uygulayarak öğrenmeleri e, daha bir amacına ulaşıyor.
Şu anda mobilya, iç mekan tasarım öğrencileri Bir de diğer dalımızda e, imalat alanındaki öğrencilerimiz beraber bu işi yapıyor. Tasarımdaki öğrencilerimiz projesini çizdiler. İmalattaki öğrencilerimiz imalatını gerçekleştirdiler. Bunlar çöpe atılacak, yakılmak üzere kullanılacak iş parçalarını değerlendiriyoruz. Ama özellikle ressamlık öğrencilerimiz dediler ki hocam biz bu projede bulunmak istiyoruz. Normalde onların branşı değil ama e, onlar da e, katkısı olması açısından. Biz çok mutluyuz şu anda. Çocuklarımız seve seve zaten katıldılar olaya ve e, kardeşleriyle buluşacakları için şu anda aşırı derece heyecanlılar.
Biz normalde ressamlık öğrencisiyiz. İhsan Hocam bize bunu danışınca biz de bir katkımız olsun istedik. Önce biz tasarladık. Ee, sonra arkadaşlarımıza yardım etmek istedik. Onlarla beraber yapmaya çalıştık. Ee, tasarlarken diğer kuş yuvalarından yardım aldık. Hani örnek olarak öyle tasarladık.
Kardeşlerimize destek olmak amacıyla e, plastik ürünleri bırakıp e, doğal ürünlerle kendi emekleriyle çalışmalarına yardımcı olmaya karar verdik. Atık malzemeler de kullandık. E, işte mobilyalarda kullanılan atık malzemelerden geri dönüştürdük ve kullandık.
Merhabalar çocuklar. Bakın burada sizin için neler yaptık. Bunları boyayacaksınız. Bu okulda e, bizim öğrencilerimizle e, bir tasarım yapıp e, kuş, kuş sevgisini işlemek amaçlı. Biz bunları yaptık. Siz de boyayın ve asın. Sonra o kuşlara sahip çıkalım.
Çiçek de yapalım. Çiçek yapın biriniz. Çeksinler. Sen de kullanabilirsin. Bak buraya koy.
Öğretmenimiz orada. O ne derse o olur.
O kısmı çekiyor hocam. Genel şey. Ağaçlara mı asın?
Beton yok. Böyle bir yolumuz vardı bizim aşağı doğru inen bir kavşak. Oraya.
Vay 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 vay. Hemen reklama geçtin sen. Vay uyanık vay. Sana kim öğretti bunu? He? Bizim isim ne o zaman? Mimar Sinan Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi. Doğru mu?
Çok güzel oldu bu arada.
Yok böyle bir şey. Siz... Hayır, zemin için.
Bu
Gel gel gel. Alın.
Ercan Ortaokulu gözüküyor.
Onun önünde bir sponsor bu. Hepsi böyle üç dört lira. Ben bundan
Birazcık daha hızlı olsaydı abi.
Sizde ne yetenek varmış.
<laughs>
Boya.
Yapalım, okulunuz yeri bizim. Hem o meslekleri falan görürüz. Tamam. İhsan Hocam görüşürüz. İzmir Gazı onların.